Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir börek tarifim var. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir su bardağı sıvı yağımız ve 3 yemek kaşığı da unumuz var. İç harcımız bu kadar. İyice çırpacak yardımıyla çırpalım. İç harcımız hazır. Evet, yufkamızı serdik ve harcımızı iyice yarısına kadar süreceğiz. Her tarafına. Ben peynirli ve maydanozlu bir iç hazırladım ama siz isterseniz patatesli, ıspanaklı, kıymalı da hazırlayabilirsiniz. Ve tam ortasından bu şekilde katlayalım. Ve harcımızı tekrar buraya da güzelce sürelim. Çıtır çıtır oluyor böreğimiz. Piştiğinde göreceksiniz eminim. Çok beğeneceksiniz yaptığınızda. Evet, şimdi peynirimizi koyalım. Peynirimizi de tam buraya gelecek şekilde yerleştirelim. Sıkı bir rulo yaparak yapacak şekilde yuvarlayalım. Bu şekilde. Tam ortasından keselim ve şu şekilde böreklerimizin boyutlarını yapalım ve önceden yağlamış olduğum fırın tepsime yerleştireceğim. Öbür yufkalarımı da bu şekilde yapıp tepsime dizeceğim. Böreklerimizin üzerine yumurta sarısı sürüyoruz.
Bu şekilde. Ve önceden ısıttığımız 180 derece fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Çok basit, misafirlerinizin geldiğinde hemen 10 dakikada yapabileceğiniz bir börek. Eminim yapınca siz de çok beğeneceksiniz. Çıtır çıtır, tam ağızlara layık bir börek olacak. Üzerine çörek otuyla susam ekliyorum ben. İsterseniz sadece susam ya da çörek otu da ekleyebilirsiniz. Evet, fırına gitmeye hazır böreğimiz. Böreklerim piştiler. Bakın görüntüsüyle ve dokusuyla çıtır çıtır. Eminim çok beğeneceksiniz yaptığınızda. Eğer videomu beğendiyseniz abone olup yorum yazıp beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun.